Olanlar da var ama ilk kez kendi ağzından Cumhurbaşkanlığına adayım dedi. Peki nasıl olacak ve nasıl değerlendiriyorsunuz? İbrahim Tatlıses'le konuşmasında sen varsan ben de varım yanıtını verdi.
Cumhurbaşkanı yeniden aday olmak istiyorsa bunun bir yolu var. Mecliste üç yüz altmış milletvekilinin seçimlerin yenilenmesi kararını alması lazım. Eğer varsa biz varız. Hemen gelsin. İsterlerse bu hafta seçim kararını alabiliriz. Hemen alabiliriz. Yok, biraz zamana ihtiyacı varsa zaten iki bin on beşin Ekim sonu Kasım başını işaret etmiştik kendisine. Eğer aday olmak istiyorsa zaten tarih o tarih. Mart'ta yapmak istiyorsa Mart'ta. Ekim'de yapmak istiyorsa Ekim'de. Biz dünden razıyız, bir günden hazırız. Devir teslim için sabırsızlanıyoruz. Gelsin aday olsun. Yok, aday olacağım deyip sanki yeniden seçilme gücü varmış gibi gösterip sonra da kaçak oynamasın, kaçak dövüşmesin. Ee, hemen grubuna talimat versin, kararı bu hafta alalım.
Tam bu bağlamda bir de Cumhurbaşkanı Başdanışmanı aslında bir tarih de vermiş gibi bir şey e, konuşma yaptı. iki bin yirmi yedi yılının ikinci yarısında gündeme gelebilir dedi Erdoğan'a istinai adaylık imkanı.
Onu o rüyada görülecek bir darı ambarı ancak aç tavuklar görür. Öyle iki bin yirmi yediye falan milletin dayanacak gücü yok. Millet aç, millet zorda. on dört bin beş yüz lira emekli maaşı vereceksin. Sonra iki bin yirmi yedinin sonlarında falan. O güne kadar size orada kalmayı kim garanti ediyor da böyle bir şeye cesaret ediyorsunuz? O yüzden o darı ambarından çıksınlar, o rüyadan uyansınlar. Cesaretleri varsa, kendilerine güveniyorlarsa bu hafta içinde seçim kararı alabiliriz. Hodri meydan.
Sayın Genel Başkan, ben de bir soru sormak istiyorum. Diyarbakır'da yeni seçilen A K P İl Başkanı bir Nuh peygamber benzetmesi yaptı. Geminin kaptanı Nuh ise hiçbir şeyden endişe duymayız dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bu açıklamayla ilgili?
Utanç verici. Çünkü geminin kaptanına ne atfettiği belli ama ahaliyi neyin yerine koyduğu da belli. Nuh gemisine tüm hayvanların ölmek üzere, kurtarılmak üzere her türden birisini alır. Ağzından çıkanı kulağa duyacak. Ee, yeni başkanın hızlı şekilde uyarılmaya, belki de başlamadan bıraktırılmaya ihtiyacı var.
Sayın Genel Başkan, A K P, M H P, DEM Parti ve Öcalan bir çözüm süreci başlattı. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin birinci partisi olarak bu çözüm sürecinin neresinde? Süreç
Bunu daha önce ayrıntılı açıkladım, soru cevap kapsamında değil. Bu kadar kısa sürede verilecek cevaplar yanlış yerlere çekilebilir. Çok ayrıntılı olarak açıkladığım bir konu bu.
Sözcü televizyon olarak bir sorumuz daha var. M H P Afyonkarahisar Milletvekili Öcalan'a Öcalan e, beyefendi diye hitap etti. Ne dersiniz?
Bunu herhangi bir muhalefet milletvekili ya da bir vatandaş sokakta söylese milletvekiline fezleke, vatandaşın kapısına koçbaşıyla gelir, sabahın köründe girerler. Eskiden Sayın Öcalan diyenlere ağızlarına al, ağza alınmayacak lafları edenler şimdi bu noktalara geldiler. Hatta ben bir şey söyleyeyim. Hiçbir şey o kadar uzun süre gizli kalmaz. O ifadenin sadece M H P'deki o milletvekiline mahsus ve bir dil sürçmesi olmadığını, bazı görüşmelerde çok daha üst düzey M H P'liler tarafından benzer ifadelerin sarf edildiğinden haberdarız. Ama bugün söyle derseniz bugün ispatlayacak bir şey yok ama zaman bu ifadelerin kimler tarafından nasıl kullanıldığını ortaya çıkaracak. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki bu kırılmayı hep birlikte zaman içinde takip etmeye devam edeceğiz.